Kilden reverans açıyoruz. Bak burada birazcık açmakta zorlanıyorum. Üçüncü değişimde falan açtım. Sonra çıkartıyorum. Çok mutluyum bu arada. Ee, sonra telefon düşüyor burada. Neyse. Ee, bu kapakla birazcık uğraştım. Çünkü sinirim bozuyor. Ama burada stickerlar var. Üç kitabın sticker'ı var. Aşırı güzel. Çok güzel. Üç kitabın sticker'ı. Ben bunların hiçbirini kullanmayacağım. Kıyamam. Çok tatlı. Bu da ayrıca bu şekilde. Sonra poster ama diğer posterler daha büyük olduğu için gıcığıma gidiyor. Ama yine de çok tatlı yani. Bayıldım. Mükemmel. Katlayamıyorum ama katlaması birazcık zor. Sonra katlayıp koyuyorum. Uğraştırıyor ama katlaması yine de. Böyle sayfaları güzel kokuyor yani kitap. Kitabın kokusunu sevdim. Çok tatlı bu arada kapak kısmında. Burada da yani kaçırılmış bağlantılar var. Biliyorsunuz umarım. Öpüyorum. Bay bay.